Merhaba, hadi gelin Yay burcunda gerçekleşecek olan 1 Aralık'ta gerçekleşecek olan yeni aydan bahsedelim. Yeni ay hayatımızda daha büyük, daha geniş ve özgür ufuklar açmak isteyen bir enerji getiriyor. Yay, maceraperest ve öğrenmeye, keşfetmeye açık bir burç olarak bu yeni ayda bizi sınırlarımızı aşmaya, hayallerimizin peşinden gitmeye ve ruhsal olarak da entelektüel anlamda da yeni ufuklara yönelmeye teşvik ediyor. Hayatınıza yeni bir bakış açısı, umut dolu bir yenilik arayışı ve bilgiye susamış bir merak getirebilir her şeyden önce. Yurt dışı bağlantılı projeler, eğitim fırsatları, farklı kültürlerle etkileşim ya da ruhsal yolculuklar bu dönemde ön plana çıkabilir. İdealleriniz doğrultusunda yeni adımlar atmak isteyebilir. Daha önce sınır koyduğunuz konuları esnetmek veya yeni alanlara yelken açmak için gereken cesareti bulabilirsiniz. Bu enerji size ilham veren hedefler belirlemek ve bu hedefler doğrultusunda harekete geçmek için güzel bir fırsat sunuyor. Ancak bu süreçte ölçüsüzlük ve abartılı tavırlardan kaçınmak da önemli olacak. Zira yeni ay Aslan Burcu'nda yer alan Mars ile üçgen bir açı yapıyor. Bu da içinizdeki tutkuyu ve cesareti harekete geçiriyor. Enerjimizi yaratıcı projelere veya bizi heyecanlandıran hedeflere yönlendirmemiz için güçlü bir ivme kazanabiliriz. Kendi fikirlerimizi ve vizyonumuzu büyük bir özgüvenle ortaya koyabiliriz. Mars'ın getirdiği bu enerji risk almaktan çekinmememizi ve hedeflerimize kararlılıkla yönelmemizi sağlıyor. Kendi gücümüzün farkına varabilir, tutkularımızın peşinden gitmek için gereken cesareti bulabiliriz bu yeni ayla. Ancak bu süreçte dikkatli olmalı ve aceleci kararlar vermekten, agresif kararlar vermekten kaçınmalıyız. Şimdi cesaret iyi bir şey elbet ama düşünmeden harekete geçmek sonrasında beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Özellikle hayal ettiğiniz hedefleri gerçekleştirmek için disiplinli bir çaba göstermeyi unutmamalısınız. Öte yandan Balık burcundaki Satürn'ün de bu yeni aya yapmış olduğu kare açı bizi hayallerimiz ve gerçekler arasında bir denge kurmaya zorluyor. Satürn'ün etkisi hayallerimizi somut ve uzun vadeli hedeflere dönüştürmek için gereken disiplini, sorumluluğu ve sabrı hatırlatacaktır. Özgürleşmek ya da maceraya atılmak isterken geçmişten gelen yükleri ve gerçeklikleri de göz ardı edemiyoruz maalesef. Hayal kırıklıkları yaşamamak adına planlarınızı sağlam temeller üzerine inşa etmeli ve adımlarınızı dikkatli atmalısınız. Özellikle bu dönemde hayalperestlikten ziyade sorumluluk bilinciyle hareket etmek, karşılaşılan engelleri aşmak için azimli bir sabır geliştirmek bizi aslında başarıya da götürebilir sonraki süreçlerde. Zira büyüdükçe güçlenmemizi sağlayan bir enerji var. Sabırla büyümemizi, güçlenmemizi sağlayan bir enerji var. Retro Jüpiter'in, yani yeni ay yöneticisi Retro Jüpiter'in İkizler Burcu'nda olması, Retro Merkür'ün de bu yeni aya eşlik ederken karşıtlık yapması, bilgi karmaşası, yanlış anlama ve anlaşılmalara dikkat çekiyor. Ama bu süreçte eski projeler gözden geçirilebilir. Daha önce ele alınmamış fikirler tekrar gündeme gelebilir. Oğlak Burcu'ndaki Venüs'ün Boğa Burcu'ndaki Uranüs ile yaptığı üçgen açı, ilişkiler ve finansal konularda beklenmedik gelişmeler de yaşayabileceğimize işaret ediyor. Bu enerji finansal alanlarda sürprizleri ve yenilikçi çözümleri belki karşımıza çıkartabilir. İlişkilerde daha özgür, yenilikçi, sıra dışı bir tutum da benimseyebiliriz. Belki de daha önceden hayal bile etmediğimiz fırsatlar karşımıza çıkabilir ama bu süreçte bu birazcık balonda olabilir işin gerçeği. O yüzden esnek ve açık fikirli olmak, detayları iyi analiz etmek ve değişime adapte olmak için sabırlı olmak önem kazanacak. Diyelim ki yüksek lisansa başvuracaksınız, yay konusu olsun hadi. Yeni ayla bu alanlarda başlangıç yapma isteği doğabilir ama Merkür ve Jüpiter retro dedik ya, bu da bazı gecikmeler, karışıklıklar, bilgi belgeyle ilgili yanlış anlamalar, anlaşılmalara işaret ediyor. Her şeyin doğru zamanda gerçekleşmesi için sabırlı olmaya özen gösterin. Geçmişe yönelik dersleri bu süreçte çok iyi değerlendirmek gerekecek ki kendimize yeni bir umut kapısı gelecekte açabilmek adına. Yeni ayla şekillenen uçurtma açı kalıbı var ki uçurtmanın apeksinde Güney Ay düğümü yer alıyor. Dolayısıyla ilişkilerimizde diplomasi, adalet, denge arayışı aradığımız yerlerde ya da terazi burcu doğum haritalarımızda hangi alanları temsil ediyorsa bir şeyleri de geride bırakmak zorunda kalacağımızı da anlatıyor sanki. Ki yöneticisi Venüs'ün de Oğlak Burcu'nda olduğunu düşünecek olursak bana şunu düşündürüyor: Yay burcu yeni ay, Oğlak'ta bir Venüs olunca biraz onay ve takdir duygusunu geride bırakmamız mı gerekiyor acaba? Kendilerimizi ele alarak, belki de kimseden medet ummadan emek ve çabamızı kendimiz sergileyerek mi ilerlememiz gerekiyor acaba? Bunu sordurttu bu yeni ayın haritası bana işin gerçeği. Tabii bu süreçte bazı ilişkiler de beklenmedik bir şekilde sonlanabilir. Artık size hizmet etmeyen ilişkilerin sonlanacağı da bir sürece aslında kapı aralayacaktır bu dönem. Hep sorulduğu gibi Merkür Retro'da ex'ler elbette ki dönebilir ama ex'ten next olur mu? Bu süreçte belki de bunu iyi analiz etmeniz gereken bir süreç olacaktır. Böyle de düşünebiliriz bunu. Ülkemiz açısından bakarsak daha çok sağlık sektörü, hizmet sektörü, belki asgari ücretle ilgili bir takım tartışmaların ortaya çıkabileceği, medya ile ilgili bir takım spekülasyonların ortaya çıkabileceği bir süreç olabilir. Ama her ne olursa olsun Yay burcu umut demektir arkadaşlar. Dolayısıyla umudunuzu hiç kaybetmediğiniz, umudunuzu gerçekleştirmek adına gözünüzü hedefe diktiğiniz ve bunun için sorumluluk almaktan kaçmadığınız bir yeni ay olsun. Sevgiler diliyorum.